Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarım, duyurumuza baktığımız zaman vaka sayılarının artışı sebebiyetiyle ilgili bazı il ve ilçelerde yüz yüze eğitime ara veriliyor. Ara verilen bir ilçeyi daha sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Sivas'ın Altınyayla ilçesinde vaka sayıları oldukça artmakta ve artan bu sonucun ardından İl Hıfzıssıhha Kurulu tedbir kararları aldı. Kaymakamlıktan yapılan açıklamaya baktığımız zaman artan vaka sayısı nedeniyle on beş Mart'tan itibaren ilçe merkezindeki okullarda yüz yüze eğitime bir hafta ara verildiği belirtildi. Restoran ve lokantalarda paket servisine geçilirken kahvehane ve çay ocakları da geçici olarak kapatıldı. Biliyorsunuz ki normalleşme sürecinden geçiyoruz. Fakat baktığımız zaman vaka sayıları da hiç de normal değil arkadaşlar. Vaka sayıları artıyor. Arttıkça da alınan kararlarda değişikliğe gidilecektir. Görmüş olduğunuz gibi Sivas'ın Altınyayla ilçesinde de yüz yüze eğitime bir hafta ara verildi. İlerleyen süreçte bazı değişiklikler olabilir arkadaşlar. on beş Mart tarihinde kabine toplantısı gerçekleştirilecek. Bu kabine toplantısının ardından il bazlı olarak açıklamalar yapılacaktır. Bizler de bu açıklamaları anında sizlerle paylaşacağız. Bu nedenle kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Bizleri Facebook, Instagram ve Telegram gruplarımızdan da takip edebilirsiniz. Oralarda da paylaşımlar yaparak sizleri ilgilendiren konularda bilgi sahibi olmanızı sağlıyoruz. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.